For a personal use, if they're not comfortable, this won't get published. But again, this shows that in the settlements they have to walk. And even, like Ibrahim yesterday said, that when they come, they come for a short period and they bring so many things along. They bring cultures along, they bring stories along. Even see, when they came here, maybe they used to wear shalwar suit or something, a kurti. But they are living in Rajasthan now, they wear these Rajasthani clothes. So they very much, it's very difficult to differentiate the clothes and their get up, because they have adopted the culture. So this is what they're wearing is a colorful lehriya dupatta, you say in Rajasthan. It's a cotton dupatta, which again has a wheel and it keeps you cool in summers. It helps to brave the heat.
Hı hı. Evet, bu görünüm aslında normalde bir Pakistan uyruklu bir Hindu'nun görünüşü değil. Racistan'ın kadınların giyiniş şekli bu. Bir zaman sonra daha sonra söylediğimiz gibi bu insanlar geldiklerinde yanında sınırlı şeyleri de getiriyorlar. Ancak hikayelerini, yaşanmışlıklarını ve deneyimlerini beraberinde getiriyorlar. Ancak zaman içerisinde adapte oluyorlar ve geldikleri bölgeden kıyasla, sorry, geldikleri bölgeye kıyasla burası son derece sıcak bir bölge ve doğal olarak da bir zaman sonra bölgenin giyim kuşamına adapte oluyorlar ve bu görünüm, görmüş olduğunuz üzerindeki şal vücutlarını örten, hatlarını belli etmeyen ve bu sıcak koşullarda da yine kendilerini serin tutmalarını sağlayan bir giyim şekli ve son derece renkli bir giyim şekli ve onu adapte oluyorlar.
And Most of the time, the children are seen accompanying their mother. They help them because they ditch their school, they don't go there, water tankers come. Because men cannot afford to do that, they go out and they work. Even if they don't go for working, they won't be able to earn. So it's usually the women, the children who do all of this walking for water. And also, I had done a story many years ago that all these women, they develop a cervical pain also because every day you carry such huge pictures. So you have your back issues, you have your neck issues, your cervical muscle issues. So it's there.
Evet ve burada çeşitli şekillerde görmüş olduğunuz gibi çocuklar her zaman annelerinin yanlarında. Bunun tabii ki çeşitli nedenleri var. Okul her şeyden önce bulundukları bölgede eğitim imkanları yok hiçbir şekilde ve o yüzden annelerinin de yine işe erişimi olmadığı için de bütün bu suya erişim için yapılan bütün yolculuklarda hep anne ile çocuk birlikte gidip gelmek durumunda ve yine onca suyu sırtlarında ve omuzlarında taşımak Kalmalarından dolayı bir zaman sonra sırt ve boyun ağrıları son derece yoğun olarak yaşayan bir insanlar ve zaman zaman su tankerleri gelmekte ve su tankerleri gelsin veya gelmesin tüm şartlarda bu taşıma yine kadınlar tarafından gerçekleştiriliyor.